Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a güncelleme geldi. Ve arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme sonunda geldi gençler. Şöyle bir bakalım. Gerçekten çok güzel bir güncelleme. Şu kutulu gümin, aha güç ligi. Gördüğünüz gibi güç ligi geldi gençler. Çok iyi ya. Güncelleme süper. Suyu nereden alacağız abi? Aha! Suyu güç puanı mı? Lan nasıl? Stu bir dakika. Bir dakika, ne oluyor lan? Stu? Aa, Stu bize gelmiş. Arkadaşlar. Aa. Stu. Stu bizde arkadaşlar. Hemen profilime koymam lazım. Süper, artık favori karakterim Stu. Herkes Stu'yu almış. Stu. Süper. Arkadaşlar Stu'yu güç puanı vereceğim. Benim biriktirdiğim güç puanları var kardeşler. Bu güç puanlarını Stu'ya vereceğim. Stu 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 Stu. Gel bakalım Stu. Neredesin Stu? Nerede lan? Heh. Al, helali hoş olsun kardeşim. Ve 100 güç puanımız daha var bunda Stu. Bas Stu'ya geç. Ve direkt kaç seviye oldu? 4 seviye oldu herhalde. 4 seviye. Aynen. 5, aha dükkanda da 5 seviye Stu olacak. Al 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 al. Stu'm 5 seviye, Stu'm 5 seviye, ne oldu? Süpersin be. Savaş topunda değil, hemen hesaplaşma. Abi süpersin. Abi süpersin. Stu süpersin ya. İyi ki geldin. Çok iyisin. Hiç karakter çıkmıyordu. Herkes Stu'yla. G za seviyen düşük. Seni öldüreyim de gel. Nasıl? Anam. Uy! Arkasına ateş bırakıyor. Süpersin Stu. Çok iyi bir karaktersin. Allah. Bir dakika lan, senin seviyen. Koçum sen hayırdır, sen kime artistlik yapıyorsun? Oğlum seviyem sana bin basar. Nasıl ben aa çok az gidiyor ama şu özelliği. Gel lan buraya. Abi süpersin Stu ya, süpersin. Vallahi senin gibi karakter oyuna gelmedi. Bak bak. Doj. Za. Aa, can ne veriyor? Kendine can veriyor. Koçum. O da canı azaldı. Bir dakika. Benim bu karakteri oha ilk üçe girdik.
Oo. Bir dakika lan oğlum. Kaçaydık. Arkadaşlar karakteri çözmem lazım bu arada. Oyuna gelen en iyi karakterlerden bir tanesi olabilir. Yemin ediyorum bak. Çok iyisin be. Herkes Stu ya, o çok kötü. Keşke tek ben Stu olsam. Direkt 5 seviye yaptım gençler. STU'yu 5 seviye. Güzel, süper. Ben de okuldan geldim. Bilmiyordum güncelli. Hayırdır koçum sen? 3200 canla bana mı bulaşıyorsun? Bulaşıyorlar harbi. Bir tane vurayım, ultim de olsun. Bir dakika. Ben bu karakteri çözmem lazım. Ne anlamadım. Bunu ne yapıyor de böyle iyi. Kaçayım mı? Ben bir kaçayım abi. Ana öldük ya. Nasıl oynanıyor ki bilmiyorum. Daha yeni aldık. 2 kupa aldık da. Bir dakika çift oynayalım. Güzel bir karakter. Umarım güzel şeyler olur. Yine yanıma Stu gelecek. Mr. Salih. Çok hızlı kutu kırıyorsun be Stu. Ya tabii benim 5 seviye ona bakarsak. Bunlarınki daha yeni. Baksana adam benden çok bu ama. Öldür şunu. Aha Mr. Salih helal. Ben canını azalttım ama yoksa alamazdı. Ya öleceksin ya aman. Bu arada arkadaşlar bu karakterin gelmesi iyi oldu. Çünkü 10.000 kupada hep mi Omega kutu verecekti? Bir tane de karakter versin. Kardeşim bir gelir misin? Oo altı yükü varmış. Ben ne yapıyorum? Altı yüklüye bulaşıyorum. Oha öldürüyordum. Mr. Salih. Helalsin başa da belası. Oha adamın max. Lan eğer videoyu çıkarsak çıldırırım. Hadi la Mr. Salih az da. Aha. Lan oğlum atamadım ultiyi. Bir dakika. Çok iyi bir karakter. Ha ilk üçe de girdik. İlk iki. Lan git. Lan git. Lan git. Aa ben de onu aldım, o da beni aldı. TNG Meloidas. Kardeşim. Bir dakika ben bu karakteri pek yapamadım. Neyse kaç dakika oldu lan video? 5 dakika 35 saniye 36 işte. Gençler. Karakteri alın. 10.000 kupa üstüyseniz direkt alın. Bir dakika ben bu yükü alayım. Ya yürü git ya Rabia. Alırım ki ben seni. Ben seni alırım bu arada. Bence hiç bulaşma bana. Aldım, ne oldu za?
Oo, bu adam beni alır, benden fazla seviyesi. Yok lan, 4 seviye. Herkes tutuyor. Haksızlık var. 15.000 de verselerdi keşke. Sen hayırdır lan? Aha. Abi al şunu. Allah, ne oldu? Kontrollerim bozuldu. Za 10 4 koyayım. Gel lan buraya. Bir dakika, can doldurayım. Bu zaten beni alamaz. Aynen. Ben bunu ağlatırım oğlum. Hadi bay bay. Hadi lan, bir birincilik istiyorum Stu'yla. İnşallah. Hadi. Şu bozkurtu öldürmem lazım. Hayır. Hayır. Kaçtın ya. Haksız yere kaçtı ha. Hayır oğlum. Alırım seni bak. Sen kime artistlik yapıyorsun oğlum? Bozkurt. Ulan Bozkurt. Sen hayırdır lan? Hadi be. Ulan yükün olmasa var ya. Yükün olmasa seni ağlatırdım orada. Var ya oğlum. Bir dakika, ben bunların bir profiline bakacağım ya. Evet arkadaşlar, bir şey oldu da geri döndüm. Oo, adam benden az aslında. Bir dakika, altta bir şey mi? En yüksek solo rütbe, en yüksek takım rütbesi diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu arada videoda geçen isimlere geçen Türk kardeşlerim Bozkurt, İrem falan, işte Türk olanlara buradan selam olsun. Bay bay arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim.